Açık piyasa işlemleri, merkez bankalarının piyasaya doğrudan müdahale etmek için kullandıkları en önemli araçlardan biridir. Türkiye özelinde bu işlemleri Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası gerçekleştirir. Açık piyasa işlemlerinin temel amacı, piyasada likiditeyi düzenleyerek para politikasını etkili bir şekilde uygulamaktır. Örneğin, Merkez Bankası ekonomideki para arzını artırmak istediğinde, devlet tahvili gibi güvenli varlıkları piyasadan satın alır. Bu işlem, piyasaya nakit akışı sağlar ve likiditeyi artırır. Tam tersi bir durumda, yani ekonomideki para arzını azaltmak istediğinde ise Merkez Bankası elindeki varlıkları piyasaya satar. Bu işlemler, kısa vadeli faiz oranlarını doğrudan etkileyerek Merkez Bankası'nın para politikası hedeflerine ulaşmasını sağlar. Açık piyasa işlemleri, ekonominin genel sağlığı için hayati öneme sahiptir. Örneğin, enflasyonun kontrol altına alınması gerektiğinde Merkez Bankası, piyasadan likiditeyi çekerek para arzını azaltır ve bu sayede enflasyonist baskıları hafifletmeye çalışır. Tam tersi bir durumda, yani ekonomi durgunluk yaşadığında ve fiyatlar düştüğünde, Merkez Bankası piyasaya daha fazla para sürerek ekonomik aktiviteyi canlandırmaya çalışır. Türkiye gibi gelişmekte olan bir ekonomide açık piyasa işlemleri, finansal istikrarın sağlanmasında kritik bir role sahiptir. Merkez Bankası'nın bu işlemleri yaparken dikkate aldığı birçok faktör bulunmaktadır. Bunlar arasında enflasyon oranları, döviz kurları, ekonomik büyüme hızı ve uluslararası piyasalardaki gelişmeler sayılabilir. Sonuç olarak açık piyasa işlemleri, Merkez Bankası'nın ekonomideki para arzını ve faiz oranlarını kontrol etmek için kullandığı etkili bir araçtır. Bu işlemler, ekonominin genel sağlığını korumak ve istikrarı sağlamak amacıyla gerçekleştirilir. Ekonomik göstergelere ve piyasa koşullarına göre esnek bir şekilde uygulanan bu işlemler, Türkiye ekonomisinin genel dengesini korumada önemli bir faktördür. Pandemi döneminde birçok ülke gibi Türkiye'de ekonomik daralmayla karşı karşıya kaldı. Bu dönemde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ekonomiyi desteklemek ve likiditeyi sağlamak için açık piyasa işlemleri politikalarında değişikliklere gitmiştir. Özellikle iki bin yirmi yılının Mart ve Nisan aylarında pandeminin ekonomik etkileri yoğunlaştığında Merkez Bankası ekonomik aktiviteyi desteklemek ve finansal istikrarı korumak amacıyla harekete geçti. Merkez Bankası'nın pandemi döneminde yaptığı en önemli açık piyasa işlemleri politikalarından biri, piyasalara likidite sağlamak amacıyla düşük faizli ve uzun vadeli repo ihaleleri yapmasıydı. Bu ihaleler, piyasada likidite sıkışıklığını önlemek ve bankaların finansman maliyetlerini düşürmek için tasarlandı. Böylece bankalar daha düşük maliyetle fon sağlayabilecek ve bu fonları kredi olarak reel sektöre aktarabileceklerdi.
Ayrıca Merkez Bankası geleneksel olmayan parasal genişleme politikalarına da başvurdu. Örneğin, varlık alım programları başlatarak piyasalara doğrudan nakit akışı sağladı. Bu programlar kapsamında Merkez Bankası piyasadan devlet iç borçlanma senetleri ve diğer menkul kıymetleri satın alarak piyasaya likidite enjekte etti. Bu tür müdahaleler kısa vadeli faiz oranlarının düşmesine ve bankaların kredi verme kapasitelerinin artmasına yardımcı oldu. Sonuç olarak pandemi sürecinde ekonomik daralmayı hafifletmek ve işletmeler ile hane halklarının finansal yükünü azaltmak için önemli bir rol oynadı. Merkez Bankası'nın bu eylemleri, pandemi dönemindeki ekonomik belirsizlikler ve zorluklar karşısında hızlı ve esnek bir şekilde müdahale edebilme kapasitesini gösterdi. Bu politikalar ekonominin toparlanma sürecinde kilit bir rol oynadı ve Türkiye'nin pandemi sonrası dönemde ekonomik aktivitesinin canlanmasına katkıda bulundu.